Selamlar hepinize. yirmi beş nokta on yedi Yama Notları incelemesiyle yeniden sizlerle birlikteyim. Yine büyük bir yamamız var. Aynı zamanda bu iki bin yirmi beş yılının üçüncü solo queue sezonunda başlangıcı anlamına geliyor. Tabii üçüncü solo queue sezonu oldu diye hayatımızda bir şey değişmeyecek. Çünkü dereceliler sıfırlanmıyor. Yani geçtiğimiz sezon hangi derecelideyseniz, hangi derecedeyseniz, e, o sıfırlanmayacak. Aynı geçen sezon olduğu gibi zaten bunu artık yavaş yavaş kaldırdıklarından bahsetmişlerdi. Bazı tabii ki oyun içerisinde değişikliklerimiz var. Onlara da değineceğiz. Xin Zhao'nun görsel değişikliği var ki bu biraz da aslında son çıkan sinematiğe de, ya orası bir teaser'dı aslında. Orada zaten görmüştük. Xin Zhao'nun yetenek animasyonları ve tipi güncelleniyor. Oynanışında bir değişiklik yok. Başka ne demişler? Evrendeki şampiyon sayfaları falan. Bunları geçiyorum ya. Doombots geliyor. Felaket botları oyun modu geliyor. Oyun bilgisi takibi iyileştirmeleri. Şimdi bu kısım bizim için önemli. Burada çünkü bayağı bir şeyler gelecek. Mini haritada orman sayaçları. Şimdi biliyorsunuz daha önceden bazı uygulamalar vardı. Bazı third party uygulamalar, yani oyunun dışındaki uygulamalardan bunu sağlayabiliyordunuz. Açıkçası bunun belli noktada ormanı kolaylaştırmak için kullanıldığı söyleniyordu. E zaman içerisinde bunun geleceği belliydi zaten. Çünkü third party uygulamalardan bunu yap-, yapabiliyordunuz yani. Onları kaldırdılar. Onları yasak hale getirdiler. Ban sebebi haline getirdiler. Oyunun kendisine geldi. Şimdi orman oynamak daha kolay hale getirilmek istiyor. Anlıyorum. Ben timer konusunda da çok problemli değilim. Çünkü bir eskisi kadar fazla counter jungle yapılmıyor ve özellikle düşman kampları falan takip etmek eskisi kadar değerli değil. İkincisi, zaten oyuncular şu anda neredeyse sürekli full clear oynadıkları için yüksek seviye oyuncular zaten kamplarını rahat rahat takip edebiliyorlar. Bu biraz daha düşük seviyeler için yapılan bir değişiklik diyeyim. Daha fazla jungler'a ihtiyaç var evet, ama rolün bu kadar değişkenliğinin de önüne geçilirse eğer biraz daha fazla yeni oyuncu çekilebilir. Benim, benim düşünceme göre öyle en azından. Katledilme ekranı ve sihirdar büyüsü takibi var. Burada da bir değişiklikler var. Katledilme ekranı yan tarafa çekildi ve görüntülü, görüntüle gizle işlevi eklendi. Size karşı kullanılan bütün sihirdar büyüleri, sıçra ve hasar vermeyen büyüler de dahil ve ultiler artık katledilme ekranında görüntülenebilecek. Biraz daha hani death recap gibi, öldük ne oldu gibisinden daha çok şeyi anlatıyor. Katledilme ekranından bir yeteneğin sinyalini gönderdiğinizde sohbette açık bir mesaj belirecek. Dost bir birim kullanılan bir yeteneğe şahit olduğunda skor tablosu üzerinden bu yeteneğin sinyalini on beş saniye içinde gönderdiğinizde aynı mesaj sohbette verilecek. Bu biraz daha hani normalde profesyonel maçlarda falan desteklerin summoner'ı takip ettiği, onları sayacını yaptığı dönemler vardır ya. Onunla uğraşmayın. Oyunu sizin yerinize takip edebilsin diye yapılmış.
Aynı zamanda katledilme ekranında takım savaşı katkınıza dair veriler de eklenmiş. Biraz da bunu geliştirmek istiyorlar ki Death Recap'in gelişmesi de bence oyuncular için faydalı olur. Şu önemli ama önemli olan yani Jinx sıçrasını kullandı mesajı belirecek olması önemli. Gelelim şampiyon değişikliklerimize. Gwen bir nerf daha yemiş. Artık Gwen'e oynamayın yani. Orada noktaya geldik çünkü. Taban zırhı azaldı. Saldırı hızı büyüme oranı arttı. R'nin yavaşlatması düşük yetenek seviyelerinde azaldı. Zırhı üç düşmüş. Saldırı hızı büyüme oranı iki yirmi beşten iki buçuğa çıkmış yüzdelik olarak. Ultinin başlangıçtaki yavaşlatması yüzde altmıştan yüzde otuz kırk beş altmışa çekilmiş. Sonraki yavaşlatmalar yirmi beş sabitten on beş yirmi yirmi beşe çekilmiş. Yine aslında erken oyununu vuran bir nerf var. Taban zırhının düşmesiyle beraber. Vazgeçelim Gwen sevdasından be. Tamam, olmadı yani. Olmadı derken evet bufflandı. Erken oyunu bufflanıp geç oyunu nerflendikten sonra char meta oldu. Sürekli oynanmaya başlandı. Yeter. Gwen'le daha fazla uğraşmayalım. Yani oynanamayacak raddeye doğru yavaş yavaş gidiyoruz ve sanki oraya geldik. Zaten profesyonel maçlarda oynanmaması gerekiyor bence. Irelia, W'nun yetenek gücü oranı arttı. E'nin bekleme süresi yetenek seviye ile yüksek yetenek seviyelerinde azaldı. Yetenek gücü hasar oranı arttı. İlginç. Yani Irelia'nın W'sunda yüzde kırktan yüzde elliye çıktı minimumdaki hasarı. Maksimumunda da yüzde yüz yirmiden yüzde yüz elliye çıktı yetenek gücü oranı. E'sinin kendisinde de bekleme süresi on altı on iki saniyeden on altı on saniyeye düştü ki bence her türlü Irelia için bir buff bu. Hasar olarak da yüzde yüz yetenek gücüne çıktı yüzde seksenden. Şimdi yetenek gücü odaklı Irelia iyi bir seçenek değil ve tercih edilmiyor. Biz de bıçakları dans ederken vadiyi daha fazla büyüye, büyüleyebilmesini istiyoruz. Niye abi? Yani A P dövüşçü eksiğimiz mi var? Bu mu yani çözümü sizce? A P dövüşçü eksiğimiz mi? Gerçekten var mı abi? Bizim yani League of Legends'da şu an eksiğimiz menzilsiz vuran A P dövüşçü eksiği mi? Bu mu yani? Olmayacak ki zaten. Bu da bir işe yaramayacak ki. Ne olacak? Ya Irelia'nın yetenek gücü oranı E'sini seksenden yüze çıkarmışsınız abi. Yani ne anladım? Sanki E ile adam mı öldürecek abi Irelia? Bomboş buff. Bomboş. Eğer bunu alternatif getir... Bak Kalista'nınki mesela geçen yamada gelen Kalista'nın ciğerini söküne falan filan o tarz şeylere gelen A P buff'larını anlayabiliyorum. Yani Nashor, Guinsoo kassın biraz daha A P on hit falan gitsin. Irelia nasıl yapsın abi bunu? Nasıl yapabilir yani Irelia bunu? Kassadin. Q'nun hasarı E'nin hasarı artmış. Q'nun yetenek gücü oranını arttırmışlar yüzde altmıştan yüzde yetmişe. E'nin de yüzde altmış beşten yüzde yetmişe çıkarılmış. Yani Kassadin'in geç oyununa aslında bunlar biraz daha buff. Daha doğrusu scaling'ine, güçlenmesine biraz daha buff. Şimdi Kassadin Eskiden şöyle bir şampiyondu. Erken oyunu hiç olmayan, geç oyunda da ama durdurulamayan bir şampiyondu. Şu anda geç oyunda da durdurulabilir durumda Kassadin. Ama durdurulmasını sebep olan şey yetenek gücü oranlarının düşük olması veya Kassadin'in damage yemesi değil, diğer şampiyonların çok fazla hasara sahip olması. Artık Kassadin bir yerlerin arasına girip ulti stackleyip bile girdiğinde tak diye ölebiliyor girdiği anda. Ve bu onları çözmüyor. O yüzden Kassadin için çok önemli bir buff olduğunu düşünmüyorum. Ha, solo queue'da daha düşük elolarda win rate'in zaten artar. Kayn. Q ve W'nun mana bedelleri azalmış. Q'nunki kırka, e, W'nunki de altmış seksen arasından kırk altmış arasına indirilmiş. Biraz daha koridorda oynansın istiyorlar herhalde Kayn'i ama koridorda oynamak hakikaten çok zor. Bu arada Kayn'i koridorda tercih eden kayda değer miktarda oyuncu var demişler. Bana hiç denk gelmedi. Hiç görmedim yani. Demek ki varmış. Koridorda daha kolay oynansın diye. Çok önemsiz bir buff bence. Kog'Maw. Q'nun hasarı arttı, W'nun hasarı arttı. R'nin yüksek yetenek seviyelerinde arttı hasarı. Q'su yüzde doksan yetenek gücü. Ne çıkmış seksenden? W'sunun yüz yetenek gücü başına yüzde bir yerine yüz... Oo. yüz yetenek gücü başına yüzde bir buçuk. Yani Kalista'da yapmaya çalıştıkları şey aslında bot lane'e, yani A P hasarını bir nişancıdan alabilin. Değil. Bak bu olur. Kog'Maw bunu yapabilir. Biraz daha saldırı hızını işte yani Nashor Guinsoo kesin gibi muhtemelen bu modda. Ondan sonra A P gidip yani olabilir. Bu mod gerçekten çalışabilir Kog'Maw'da. Eğer bu arada istenilen seviyeye gelirse, yani şu şöyle bir build mesela olursa kafamızda. Gözyaşı aldınız ama tabii buraları atlatabilmek önemli. Erken oyunu buralarda nasıl atlatacaksınız? Gözyaşı, Nashor, Guinsoo, Baş Melek, hem dürtmeli hem oto ataklı falan bir mod gerçekten çok can sıkabilir. Ha, komple Kog'Maw'a gideceğimiz senaryolarda işte hiç baş melek falan dürtmeyle falan uğraşmayıp dümdüz sadece oto atak yapan bir A P makinesi haline gelir mi? Gelir. Ultiden falan aldığınız ekstra ilave hasarlar da yüzde otuz beşten yüzde otuz beş kırk beş arasına çekilmiş yetenek gücü oranı sizin ilerleyen aşamalarda da bir bitirici olarak daha fazla iş yapmanızı sağlar. O bence olmuş. Yani mesela Kog'Maw, bak Irelia'nın, Irelia'nınki saçma sapan bir şeydi. Bu, bu okey. Bu arada yüz yetenek gücü başına yüzde birden yüzde bir buçuğa çıkması çok acayip bir buff. Hakikaten acayip bir buff yani. Ki aynı zamanda yetenek gücü kastığınızda Nashor'un on hit hasarını da arttırıyoruz. Onu da hatırlatayım. Master Yi. Taban canı azaldı. Q'nun hasarı azaldı. Klasik Master Yi buff'ları abi. Taban istatistikleri nerflenir. Düşer çaptan. Bufflanır, güçlenir. Master Yi hep de böyle bir şampiyondur zaten. İstatistikleri sizden fazlaysa iyidir. Sizden azsa kötüdür. Taban canı altı yüz altmış dokuzdan altı yüz elli beşe düşmüş. İsabet halinde hasar çarpanı Q'sunun ki Kraken'i falan stackleyebiliyordu. Onu da yüzde yetmiş beşten yüzde altmış beşe indirmişler. Biraz daha dengeli hale gelmiş.
M F. Taban saldırı gücü arttı. elli üçten elli beşe çıkarmışlar. M F bir süredir oynanmıyor ama yani oynanmamasının sebebi yok. Öyle oynanmıyordu char. Hazır Varus da düşmüşken piyasadan, e, M F'in erken oyunu iyidir. Orta oyunu da iyidir. Yani koridor aşaması da iyidir M F'in. Biraz daha oraları güçlendirip belki Varus'un yerine kör seçim alınabilecek bir nişancı olarak yerleşebilir. Morgana. W'nun bedeli yüksek yetenek seviyelerinde azaldı. yetmiş yüz otuz arasından yetmiş yüz ona çekilmiş mana bedeli. Saniye başına asgari hasarı on dört yetmişten on sekiz yetmişe gelmiş ki bir önceki patch'te de zaten buraya bir ayarlı, ayarlama gelmişti Morgana ile alakalı. Yüksek iki önceki. Neyse bir iki yama önce yani. Ve bir ayarlama gelmişti. Morgana'nın biraz daha koridorda rahat rahat W ile minyon itmesini istiyorlar belli ki. Yani şu mana buff'ı zaten ormanda hiçbir işinize yaramaz. Ormanda zaten her türlü ormancı petinizden dolayı mananızı hep full geziyorsunuz. Yani okey. Ama laning için daha önemli bir buff. Eğer eşiği atlatırsa bu arada Morgana'nın buff'ı, yani minyon dalgalarını çok daha rahat temizleyip sürekli koridordan, yani it çık it çık yapabiliyorsanız, minyon dalgasını it koridordan çık, it, minyon dalgasını it koridordan çık yapabiliyorsanız çok worth olur. Nilah, Q'nun canavarlara yönelik ikinci hasar, ikinci hasarı arttı. Bak ben bunu da anlamıyorum mesela. Abi sürekli dışarıdan char devşirilmeye çalışılıyor jungle'a. Ve bu oyun şimdi temel jungle char'ları hangileri? Görece bazı dövüşçüler ve tanklar değil mi? Bunun dışında işte bazı assassinleri oraya koymaya çalışıyorlar. Assassinler jungle'da güçlü olduklarında ne oluyor? Onların problemli olan laning phase'leri jungle'da oynadığın zaman atlatılıyor ve bütün problemlerden arındırılmış bir halde oyuna dahil oluyorlar. O yüzden assassinler her güçlü olduklarında jungle, yani jungle kesebildikleri her senaryoda güçlü oluyor assassinler. Bir de tabii eşyaların durumu da önemli. O yüzden dışarıdan char devşirmeyi sevmiyorum ben. Devşirilecekse Morgana gibi, Morgana'nın oy- oynandığı dönem var ya, Diana gibi şampiyonlar devşirilmeli bence. Çünkü onlar biraz daha ormancı profiline uygunlar. Yani temelde zaten Diana temelde A P asası, şey, aman A P dövüşçü gibi bir şey zaten. Morgana'nın da mesela mini bir rework yese, daha dayanıklı hale gelse ama daha az vursa o da dövüşçü haline getirilebilir. Şimdi orman oyuncuları şey diyebilir, abi bizim de rolümüzde başka şey. Abi Nilah da zaten dövüşçü gibi bir şey ki ama. Bu da nişancıların dövüşçüsü yani. Canavarlara karşı ikinci hasarı yüzde on toplam saldırı gücünden yüzde yüz toplam saldırı gücüne çıkmış Q'sunun. Bayağı e, şey gözüküyor bu arada. Yani güçlü gözüküyor. Orman kesebilir gibi duruyor ama Nilah'ın ne işi var abi? Bir de takıma ne katacak? Orası ayrı. Rumble. Pasifin hasarı <laughs> azaldı. Q'nun hasarı yüksek yetenek seviyelerinde azaldı. Nerfleye nerfleye bir hal oldular ya char'ı.
Pasif. Hararetli hasarı hedefin azami canının yüzde beşi yerine yüzde dördünü vuracak artık. Alev makinesi üç saniye içinde verdiği hasarı ayarlamışlar. altmış yüz seksen yerine altmış yüz altmışa çekilmiş. Hedefin azami canının yüzde sekizi kısmı duruyor. Yani oradaki yüzde altı sekiz arası duruyor. Yani laning'i için tabii ki bir nerf de var bu arada pasiften dolayı ama çok çok büyük bir nerf değil. Bence Rumble hala pro play'de oynanmaya devam eder. Solo queue'da da zaten kırmızı taraf güçlendirmesini aldıktan sonra, yani kırmızı tarafı mavi tarafla aynı hasarı vermeye başladıktan sonra iyi durumdaydı. Kabul edilebilir bir seviyeye düşürmüşler. Çok problem değil bence Rumble için. Senna. Saldırı hızı büyüme oranı yüzde ikiden yüzde iki nokta altıya çıkmış. Güzel bir buff gelmiş burada. Senna özellikle de bir destek olarak alt koridorda kötü. E siz bu char'ı yani abi siz bu char'ı bu sezon nişancı tekrardan oynansın diye bufflamadınız mı? Nişancı olarak bufflarsanız destek de kötü hale düşer. Çok normal değil mi bu? Q'sunun iyileştirmesi kırk yüz arasından kırk yüz yirmi arasına getirilmiş, support için yani yeterli değil bence. Sett. E'nin canavarlara yönelik hasarı arttı. Bak bu char mesela gitsin jungle abi. Tam bir jungle char'ı. Hafiften bir gank becerisi var. Teamfight'te önden saldırabilir. Yeterince dayanıklı. Tamam, bunu, bu gidebilir bir jungle'a. Canavarlara yönelik hasar E'sini ki bir dönem oynamıştı bu arada Sett jungle'da. Pro player'ı zaten çok değerliydi. Canavarlara yönelik ilave hasarı yüzden yüz yirmi beş iki yüz elli arasına gelmiş seviyeye bağlı olarak. Bayağı iyi buff ha. Bu bayağı iyi bir buff olmasının yanı sıra bir de şöyle bir durum var. Şimdi solo queue'da şu anda jungle'da assassinler meta. Bir yana Talon falan onlar meta. Sett'e çok bulaşmak istemez onlar. Pro play'de dövüşçüler nerf yedi. Henüz daha bunun etkilerini görmedik. Ama şu an oynanan dövüşçü tipini düşünelim. Yani Wukong Sett'i çok darlamaz. Aksine Sett mesela Wukong'a karşı cevap olarak kullanılabilir. Çünkü klonuyla kendisini birbirine vurup stunlayabilirsiniz. O size ulti atmaya gelince siz ona ulti atıp kaldırıp kucaklayıp geri götürebilirsiniz. Böyle hamleleriniz var. Trundle mesela, Trundle sizden defans çalamaz. Çok fazla defans kasmıyorsunuz çünkü can kasıyorsunuz Sett'e. Ortam da uygun Sett'in jungle olması için. Ben bunun bayağı iyi olacağını düşünüyorum. Bence faydalı bir jungler olabilir Sett. Singed. Q'nun uygulanma başına hasarı azaldı. <laughs> O da aynı Rumble gibi kırmızı tarafta da aynı hasarı vurmasını sağlayan şey e, on, avantaj sağladı. Q artık yerde iki nokta iki saniye yerine iki saniye kalıyormuş. Otomatik olarak da uygulama başına, yani bir tık açtığınız kapattığınızın zehirin tikleme sayısı dokuzdan sekize düşmüş. Çok büyük problem mi? Değil. Zehiriniz yerde bir, bir, yani sıfır nokta iki saniye daha az kalacak. Bir tik daha az vuracak. Tabii ki bir nerf. Ama çok çok büyük bir nerf de değil. Çok küçük bir nerf hatta, öyle söyleyeyim. Bence çok etkilemeyecek bile. Teemo. Mantarlar artık daha görünür.
Tehlikeli tuzakların opaklığı yüzde otuzdan yüzde elliye çıkmış. Yani görünmez olan bir şey bence zaten az gözüksün ya. Bilmiyorum. Vayne. Q'nun canavarlara örnek hasarı arttı. İlginç. İlginç. Vayne iyi bir ormancı olmaya oyuncuların tahmin ettiğinden çok daha yakın. Sadece oyuncuların öncelikle hangi yeteneği geliştirmeleri gerektiğini öğrenmesi gereniyor, gerekiyor. Vayne'i ormanda oynamak istiyorsanız oyuna gümüş okla başlayın ve öncelikle taklayı geliştirin. En fazla iki yüz olacak şekilde azami canın yüzde altı onu yerine cana bakmaksızın yüz kırk iki yüz ekstra hasar demek bu. Yani erken oyun için çok büyük buff. Yani early clear'lar için müthiş bir buff. Yunara. Yunara'nın isabet etkileriyle daha çok veya daha az hasar vermesine yol açan birkaç hata giderildi. Bakalım neymiş? Seken saldırıların bazı eşyalara sekme başına birden fazla yük kazandırmasına yol açan hata giderildi. Yunara'nın seken... Kraken'de vardı mesela bu. Çok çabuk stackleniyordu. Her vuruşun stackli gibi vuruyordu. Birden fazla seken saldırının yaşandığı durumlarda eşyaların bazen Q'nun seken saldırılarından hasar vermesine, vermemesine yol açan hata giderildi. Runaan'ın kasırgası gibi ikinci hedeften ana hedefe sekerken tam isabet hasarı vererek tek bir normal saldırıyla tam isabet değerini birden fazla tetikleyebilmesine yol açan hata giderildi. Yani zaten şu anki eşya diziliminde Yunara'nın Kraken Runaan çok kullanılan bir ikiliydi. Biraz da aslında bug'larından dolayı kullanılıyordu. Bunlar Yunara'nın win rate'ini düşürür bu arada. Onu da söyleyeyim size. Zaten yazmışlar. Bu yamada getireceğimiz hata düzeltmelerinin çok sevilen Kraken katili ve Runaan'ın kasırgası dizilmesine dizilmeni zayıflatmasını bekliyoruz. Yani gidin crit kasın diyorlar abi gene. Eşyalar. Aksiyom akımı. üç bin altından iki yüz elli, iki bin yedi yüz elli altına düşmüş. Meta. Direkt alın. Çok büyük buff. İnanılmaz büyük bir buff. Öyle böyle değil. Zaten A D Assassin'lerin solo queue'daki kuvvetinden bahsediyorduk. Her şey ortada abi. Saldırı gücü odaklı efsanevi bir suikastçı eşyası ol- olarak hem çok zayıf hem de hiç tercih edilmiyor. Parası çok çünkü. Parasına göre istediğin statı alamıyorsun o yüzden. Şimdi parası az oldu, alınacak. Bu kadar basit. Ufuk getiren. yüz on yetenek gücü buff atılmış Ufuk getirene. yüz on beşten yüz yirmi beşe çıkarılmış. Parası elli düşmüş. Yapım formülü de değişmiş. Yani yapımın, yani daha doğrusu yapım formülü değişmemiş pardon. Parası azalmış. iki bin yedi yüz elli altın. yüz yirmi beş A P çok fazla. Ama ufuk getiren bir şey katmıyor ki size. Ya ufuk getireni niye alacağız abi? Sadece A P'si çok diye alacaksak bir anlamı yok ki. Bir anlamı yok yani. Eşyanın kendine has özelliğini kullanamıyoruz.
Aldığımız şey sadece yetenek gücü. Fazladan olarak yani diğer eşyalar. Çok fazla veriyor bu arada. yüz yirmi beş gerçekten çok fazla. Ve parası olarak o da aynı aksiyon akımı gibi çok ciddi anlamda verdiği istatistiğe göre çok ucuz olacak. Ama hatırlayalım. Daha bir yıl öncesine kadar Statik Hançer, yani bir, bir buçuk yıl öncesine kadar Statik Hançer sadece fazla istatistik veriyor diye bütün nişancılar tarafından tercih ediliyordu. Sonrasında bütün nişancılar Statik Hançer alıyor diye nerflediler item'ı. Hatta değiştirdiler yani. Buna da mı aynısı olsun istiyoruz? Anlamadım ki. Bir kendine has özelliği olsun ya da ne bileyim diğer eşyalardan farklı bir noktası olsun. Yani mesela bu eşya kırk yetenek hızı versin. A P'si düşsün ama çok fazla yetenek hızına ihtiyaç duyan bir şampiyonsanız almaya tercih edin mesela. İtikatsiz Hidra. Saldırı gücü beş düşmüş. Parası üç yüz elli düşmüş. Wow. Yani on altınlık bir para azalması var. Tabii ki bir de eşyanın erken alınması kesinlikle ve kesinlikle çok büyük bir buff. Arkadaşlar siz suik-, A D suikastçıları oynayın ormanda. Ciddi söylüyorum. Başka bir şey oynamayın. Bir süre başka bir şey oynamayın. Gidin öğrenin. Bu arada Rengar için inanılmaz bir buff. Çünkü Rengar en iyi kullanan bu itikatsiz Hidra'yı. Ama diğer assassinler de iyi kullanırlar. Rengar'ın tabii clear speed'ine de çok yardımcı oluyor. Ama gidin Talon, Rengar, Qiyana, Kha'Zix bunları öğrenin. Zaten kolaylar. Yani hepsi kolay değil gerçi. Şimdi kolaylar demeyeyim. Kha'Zix kolay. Talon da görece fena değil. Rengar daha zor onlardan. Ama Kha'Zix'le başlayın yolculuğunuza. Parça parça ilerleyin. Kha'Zix'i öğrenin, sonra Talon'u öğrenin. Sonra Qiyana'ya, Rengar'a geçersiniz. Çünkü bu oynatılacak belli yani. Oynayacaksınız. A D Assassin Jungle'da istiyoruz denmiş. Hem iki tane eşyası önemli bufflanmış. Hem zaten char'lar iyi durumda. Bir önceki yamadan Qiyana falan da geldi. A D Assassin oynuyoruz, mutlu oluyoruz, keyfimize bakıyoruz, eloları farmlıyoruz dedik. Ve yama notlarının sonuna geldik. yirmi beş nokta on yedi yama notların bu kadardı. Sezon geliyor. Bundan bahsettim. Yeni sezon yani üçüncü sezon. iki bin yirmi beş yılı içerisindeki üçüncü sezon başlıyor ama elolarınız sıfırlanmayacak. Onu da tekrardan hatırlatmış olalım. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım size de solo queue'da eğlenceli oyunlar oynatır. A D Assassin'ler bol bol deniyoruz A D Assassin'leri. Gelmişken beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.